İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bu haftaya kadar sizlerle kentimiz hakkında, İzmir hakkında pek çok şeyi paylaştık. Kah tarihten konuştuk, kah ekonomiden konuştuk, kah siyasete ucundan değindik ama zaman zaman da sergilerden bahsettik, şiirlerden bahsettik. Bugün sıra müzikte. Türk sanat musikisinden bahsedeceğiz bugün. Kültür konuları kentin olmazsa olma, olmazsa olmazları. Bir kent programı yapıyorsak eğer bunun kültür boyutunu görmezden gelmemiz mümkün değil. Biz de bugün Türk sanat musikisini İzmir'in değerli bir üstadıyla, değerli bir hocasıyla birlikte yapacağız. Sayın Selim Öztaş. Hoş geldiniz efendim.
Merhaba efendim, hoş bulduk.
Bugün Türk sanat müziği konuşacağız dedik. Türk sanat müziği, benim bildiğim kadarını söyleyeyim, eksiğim varsa siz düzeltin lütfen. İstanbul'dan yaygınlaşmış, önce saray müziği olarak yola çıkmış, sonra Anadolu'nun çeşitli yerlerine yayılmış, İzmir'de de kendisine yer bulmuş, değerli besteciler yetiştirmiş, değerli saz sanatçıları, değerli solistler yetiştirmiş, değerli koro şefleri yetiştirmiş. Bize Türk sanat müziğini geçmiş çağlarından, İzmir'e gelmeden önceki veya İzmir'deki ilk çağlarından biraz söz ederek başlayabilir miyiz efendim?
Şimdi ben önce bir başka bir şeyden bahsetmek istiyorum müsaadenizle.
Tabii ki.
Ee, konumuz şehir, şehir ve insan. Ee, öyle bir e, giriş yaptınız ki işte şunlarla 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 şehrin bir takım konularını konuştuk. Şimdi sıra müzikte dediniz. Öncelikle teşekkür ediyorum. E, kaba olacak belki biraz benzetme ama e, teşbihte hata olmaz. E, ilk defa e, bir programa e, bir müzik adamı olarak sadece işin e, kültür yönüyle bakarak e, ve sohbete e, davet ediliyorum.
Evet.
Bilgilendirmeye geldim gibi hissediyorum kendimi. E, hani bir söz vardır. Eşeği düğüne çağırmışlar. Yahu demiş, ya odun eksiktir ya su eksiktir. Beni başka türlü diye çağırmazlar demiş. E, <laughs> şimdi genelde bizim bulunduğumuz her yerde e, biliriz ki e, ya Selim Hoca bize hangi şarkıyı söyleyeceksin diye e, bir e, sorunun ne zaman geleceğini bekleriz. Öncelikle teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
E, sadece e, bu işin e, bir kültür, e, kültürel açıdan alındığını ve e, şehirle E, birleştirerek e, bir sohbet etmek üzere beni buraya çağırdığınız için.
Evet. İnsan yaşamının bir parçası olarak gördüğüm için, sizin de öyle düşündüğünüzü bildiğim için özellikle sizin bulunmanız bana onur, onur verdi.
Gönlümüz bir. Estağfurullah, şeref duyduk, şeref aldık. E, zevkle geldik, keyifle geldik. İnşallah yine birçok programlarda da beraber oluruz.
Tabii.
Sorunuz neydi onu unuttum. Hadi bakalım.
Tabii. E, Türk sanat müziği dedik. Türk sanat müziğinin başlangıcı İstanbul'dan saray müziği olarak yola çıkması dedik. Sonra İzmir'de de sanatçılar yetişmiş dedik ama o ilk evreleri bize siz bu işin uzmanı olarak o ilk evreleri İzmir'e gelişine kadar şöyle kısaca bir özetlerseniz sonra İzmir'e geleceğiz çünkü.
Şimdi e, klasik müziklerin e, müziğinde değil sadece bütün e, sanatların e, şehirlerde ve bilhassa başkentlerde olması doğal yani görülüyor.
Evet.
Viyana öyle, ne bileyim işte e, eski Harbize baktığımız zaman e, Bağdat'tı, Konya'ydı, işte Herat'tı, tamam mı? Bursa, daha sonra İstanbul. E, tabii İzmir'e e, gelişi biraz daha sonra. Hatta biraz daha değil, bayağı sonra. E, ama e, tabii bu konuda İzmir'in belki e, yerini konuşmak lazım. İzmir'in tarihi içerisindeki durumunu konuşmak lazım. Aydınoğullarını konuşmak lazım. E, bin sekiz yüz bin sekiz yüz ellilere kadar İzmir'in konumunu konuşmak lazım.
Evet.
E, tabii e, yani Aydın vilayetiydi malum e, burası.
Evet.
E, İzmir değildi o zaman ismi. Nereye kadar? İşte bin sekiz yüz kırklar mı elliler mi yanılmıyorsam o tarihlerde olmasam. Ondan sonra İzmir vilayeti olarak geçiyor. E, tabii ki e, asıl e, şehir yerleşimi daha sonra, daha, bu tarihten sonra gelişiyor. Tabii musiki de bu tarihle e, başlıyor. Bunu zaman zaman söyleşilerde de bahsederim, anlatırım. Anlatmak da lazımdır. Bilhassa İzmirlilerin bunu bilmesi lazımdır. Ama bak, bir baktık, bakıyoruz ki yüz elli yüz altmış yıl gibi e, veya işte biraz daha büyütebiliriz, e, bir zaman dilimi çıkıyor. Peki bu zaman diliminde e, biz İzmirliler olarak övünecek bir şeyler bırakmış mı acaba bizim büyüklerimiz diye düşününce e, hiç de az değil yani. Yani başkent olmamış bir vilayetin e, ürünlerine baktığımız zaman çok güzel ürünler olduğunu görüyoruz.
O tabii o da çok güzel bir özellik. İlk defa bu cümleyi kullanmanız çok güzel. Başkent olmamış bir kentten bu tür sanatçıların çıkması ayrı bir övünç kaynağı. Başkentlerden nasıl olsa çıkabiliyor. Yapıları gereği çıkabiliyor. Çıkıyor daha doğrusu.
Efendim, efendim payitaht tabii, tahtın olduğu yerde e, sanat desteklenir.
Evet.
E, daha doğrusu e, para da oradadır, güç oradadır, kültür de dolayısıyla orada oluşur.
Talep de oradadır o.
Talep de orada olur tabii.
Tabii.
E, ama tabii İzmir olmadı. İzmir sadece bir ticaret şehriydi e, tarih içerisinde. E, biz işte bin üç yüzlü yıllarda falan geldik buraya.
Ve Levant'ten ağırlıklı çoğunlukla da.
E, Levent'ten ağırlıklı doğru yani o bir şekilde öyle ama tabii şu var, hani yöresel müzik var İzmir'de.
Evet.
Diğer Anadolu'nun e, bütün şehirleri gibi veya Rumeli gibi e, yöresel bir müzik var. Ama işte dediğim gibi e, bu işin sanatsal anlamda e, görülmeye başladığı dönem bin sekiz yüz ellilerden sonra oluyor. Yani o şekilde.
Evet, o zaman ilk olarak kimler başlıyor? Şimdi tabii ben isim olarak biraz biliyorum ama sizlerin anlatmasını, sizlerin izleyicilerimize aktarmasını arzu ediyorum ben. Bunları şöyle sanat yönleriyle, isimleriyle, varlıklarıyla, eserleriyle de olabilirse isimleriyle bir anlatırsanız.
Ya size çok teşekkür ederim. Ne güzel bir programa çağırdınız beni. Ee, bu şeref duyuyorum bunu anlatmaktan ee, bir yayın kuruluşunda.
Evet.
Burada İzmir'de yaşadığımız bu şehirde ciddi olarak ilk hocamız, ilk bize bu işi öğreten Tamburi Ali Efendi. Ondan önce var. Var ama Tamburi Ali Efendi'nin geldiği yer farklı. Tamburi Ali Efendi e, yanılmıyorsam Midilli'den olması lazım.
Evet.
Midillili.
Midilli doğumlu.
E, bir dönem sarayın, saraydaki caminin imamlığına kadar geliyor.
Evet.
E, gene e, yanılmış olmayayım, Abdülhamit zamanında olması lazım. Her bir nedense e, buraya bir sürgün geliyor. Yani Abdülhamit onu sürüyor. Onun da e, şey kışmına uğramış kişilerden biri. E, bir İzmir'e geliyor. E, Manisa'da kısa bir dönem duruyor.
Manisa'ya geliyor önce galiba. Kısa bir, kısa bir süre kalıyor. Evet.
E, işte İzmir'e geliyor ve İzmir'de son yıllarını yirmi seneye yakın burada yaşıyor yanılmıyorsam.
Evet.
Ve o zamanlar içerisinde bir de e, yani hoca, e, tam hoca, e, herkese de bir şeyler öğretmeyi seviyor. E, bu işle e, uğraşmaya başlamış kişileri etrafına topluyor. Yani ilk hocamız, ciddi anlamda hocamız odur diyebilirim.
Tamburi Ali Efendi, evet.
Tabii e, onun etrafındaki o talebelere baktığımız zaman daha sonra öyle büyük bir usta çıkıyor ki yani Tamburi Ali Efendi'nin hakikaten e, yerini dolduracak. O da Rakım Hoca. Namı diğer Rakım Hoca, Rakım Elkutlu daha sonra. E, yani
O doğma büyüme İzmirli değil mi? Tamamıyla İzmirli.
yani şimdi bana dedikodu yaptıracaksınız.
E yapalım biraz. Müzik dedikodusu yapıyoruz.
<laughs> Şimdi tabii zaman zaman düşünürüm bunu, hani doğma büyüme veya sonradan gelme veya burada yetişip başka yere gitme gibi bir takım şeyleri düşünürüz, konuşuruz hatta.
Yabancı dedikodu değil.
E, tabii ki hani Tekkeyi bekleyenin çorbayı içmesi e, diye bir tabir vardır.
Evet.
Zaman zaman tekkeyi bekleyenlere, ben İzmir için söylemiyorum bunu. E, tekkeyi bekleyenlere e, hakları verilmediği, çorbaları verilmediğini konuşuruz ve bu doğrudur da. E, ama Rakım Hoca tam tekkeyi bekleyen ve burada doğup büyüyen ve ölen, buraya hizmet veren Rakım Hoca'dır.
Evet. Ve müzikten başka burada geçimi, yaşantısı olan tamamen, baş, tabii başından sonuna kadar burada geçimini sağlayan Hisar Camii'nin imamıydı değil mi yanılmıyorsam?
İmam. İmam. Hisar Camii'nin imamı.
Evet. Bu yani ömrünün son zamanlarına kadar da yani
Bir dönemde memuriyet veriyorlar galiba Rakım Hoca'ya da ama e, o memuriyete vazgeçiyor. Gene imamla e, devam ediyor.
evet.
Ama Rakım Hoca yani o.
Tabii.
Şimdi e, o bir ekol, o bir dev.
Evet.
Tambur Ali Efendi tabii aynı şekilde o büyük hoca diyor. E, şeyden e, İstanbul'dan buraya geliyor. Burada bir şeyler öğretiyor ama burada yetişip de etrafına ışığı veren Rakım Hoca'dır bize.
Evet. Biz zaman zaman kendi aramızda musiki sohbetleri yaptığımız zaman şunu söyleriz. İzmir'de büyük kültür merkezleri yapılır. Yani salonlar açılır, isimler verilir. Birçok isimler verilir. Yani düşünürüm, acaba Türk sanat müziğinden böyle bir şey gelir mi diye geçenlerde eşimle yaptığım sohbette o özellikle söyledi.
Şimdi e,
Rakım Elkutlu'nun ismi niye bir kültür merkezine verilmez?
şöyle serinleyeyim diye elime su şeyini aldım ki e, çünkü sorunuzla ateşlendi bir anda.
Tamam.
E, verilmiş. Sadece şu Eşrefpaşa'dan başlayıp Kadife Kale'ye doğru giden o yol var ya, o caddenin ismine vermişler, Rakım Erkutlu Caddesi diye. E, başka verilmiş e, bir şey yok. Peki, peki, evet işte ben, ben de onu söyleyeceğim.
Kültür merkezi, ben kültür merkezi istiyorum. Tabii.
Yani sokağa, mahalleye, semte verilmesi tabii ki verilecek.
Tabii.
Ama İzmir'deki salonların biri bile bana yetmez. Çünkü Rakım Hoca bir devdir. Bir ekolün son temsilcisidir. Bakın İzmir'de öğretmenlik yapmış biri demiyorum.
Evet.
Şimdi e, hayatını açın, okuyun Rakım Hoca'nın. Mesela Safiye Hanım zaman zaman sırf Rakım Hoca'dan faydalanmak için İzmir'e hususi gelirmiş. Gelirdi. Yani öyle değil mi?
Evet.
Biz bunu çok yakınlarımızdan, bizim büyüklerimizden duyuyoruz işte. Şöyle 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 şurada beraber olurduk diye bizim abilerimizden, hocalarımızdan duyuyorduk. Şimdi ee, öylesine bir dev ki hem klasizmi yaşatıyor, hem musikinin en üst e, düzeyini yaşatıyor, hem de mümkün mü unutmak güzelim, neydi o akşam, rüya gibi, hülya gibi bir şeydi o akşam diye günümüzün insanına hitap eden sanat değeri çok yüksek eserleri
Bir de O Kadın diye şarkısı var. Onun değil mi O Kadın?
o şey e, e, Karcar
Yani evet.
O değil de dur. Hatırıma gelmedi. Kadınla ilgili bir şarkısı da onun var. Şey var, Hicazkârı var. Bekledim fecre kadar gelmedin.
Evet.
Aa, işte güneşler doğdu.
Ne, işte güneş de doğdu. Evet.
Güneşler doğdu.
Güneşler doğdu.
Gece mehtap seni, alem seni benden sorumlu.
Alem seni.
Çok güzel bir şarkı. Yani düşünün. Ee, diyorum günümüzde, hadi ben ayrıldım, emekli oldum, radyodan ayrıldım ama bütün radyo sanatçılarının bütün şarkılarını, bütün eserlerini e, okudukları bir bestekar.
Evet. Yani hem klasik dönemi temsil ediyor, hem çağımıza yaklaşan.
Son, bakın sonu o olarak söylenir zaten.
Evet, zaten evet.
Hani Lemi Bey denir ama, Lemi Atlı denir ama e, baktığımız zaman Rakım Hoca vardır. Rakım Hoca e, sonudur, o şekilde denir.
Evet, burada klasik dönemin İzmir'deki son, hatta Türkiye'deki sonuna diyoruz. İzmir'deki de tabii bu şekilde.
Ayni de vardır. Kacar ayni var olması lazım.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam Kacar e, Mevlevi ayinde vardır.
Evet.
E, hani bir tarafında da ailesinde de Mevlevilik olduğu için şimdi Mevlevi ayini niye bahsediyorum? E, din, din musikide en e, büyük eserler Mevlevi ayinleridir. En önemli eserler Mevlevi ayinleridir. Çok da güzel bir e, ayini var işte.
Evet. Ondan sonra biraz daha günümüze doğru yaklaşalım. Gerçi pek günümüz değil. Hadi şimdi ben kendi elime bir şeyler yapmışım. Siz mutlaka buna ek- ekleyeceksinizdir. Ben çünkü şöyle, ben bunları küçücük az bilgim ama çok araştırarak bir şey yapmaya çalıştım.
Lütfen. Lütfen.
Eminim eksiğim var da tamamlarsınız. Örneğin ben sondan ne demişim? Sade Hoş Ses, Reşat Aysu filan demişim. Bunlar artık günümüze yaklaşan, sadece son döneminde gelmiş.
Sadi Hoca son dönemlerinde gelmiş. Ee, evet.
Tabii zaten Halep doğumlu kendisi.
Hı hı. Ama daha çok Ankara Radyosu'nda e, hizmet yaptı.
Gelmiş ama İzmir'de de şeyi var galiba. İzmir'de şöyle yazmışım. Büyükşehir Belediyesi Klasik Türk Müziği Korosu'nda koro şefliği yaptı. seksen yedi yılından doksan dört yılına kadar burada kısa bir dönem kalmış.
İşte dedim ya, son, Allah rahmet eylesin, son dönemlerinde var.
Onda bir tane caddede adı var zaten. Şimdi <laughs> caddede adı var. E, açık günümüze doğru gelelim. Bestecilerden biraz bahsedelim. İkinci bölümde de İzmir'deki müziğin gidişatından bahsedeceğiz. Çünkü şöyle bestecilerimizi bir tanıyalım sayenizde.
Şimdi bakın e, oraya daha gelmeden çocukluğumuzda plaklar, hani ben gramofon demeyeyim ama e, en azından e, plaklar var.
Evet. Pikaplarımız, plaklarımız vardı.
Eski pikaplar. Eski pikapların üzerinde yazardı. İzmirli Zeki Bey ve arkadaşları derdi. Zeki Duygulu. Aslen İzmirli değil. Muğla Milaslı olması lazım.
Hı.
Ee, ama İzmirli Zeki Bey olarak geçerdi.
Hmm.
Neden? Çünkü Milas'ın oralara kadar eski Aydın vilayeti İzmir vilayetiydi, değil mi?
Evet. İzmirli kabul ediliyor.
Tabii burada, burada da zaten burada da hizmet burada da musiki yaptı.
Kabul görüyor. Evet. Evet.
Ee, yani Zeki Duygulu dediğimiz zaman e, en son şarkılarından biri Boğaz Köprüsü'ne yazdığı şarkı. Düşünün yani Boğaz Köprüsü'nü de görmüş demek, açılışını görmüş.
yetmiş üç yetmiş dörtten sonra yani. Evet.
Boğaz Köprüsü'ne e, yazdığı şarkısı var.
yetmiş üçten sonra yazmış demek.
Ağam olasın Ömer.
İmzalı, ona ait bak türkü olarak bilinir. Fosforlu devriye, kar pardon, karakolda ayna var.
Karakolda ne var? Evet.
Ee, onun daha şarkılarını saymadık yani. Veya e, bir ev kârı olması lazım. Nihamet Yürük Semai ayrıldı gönül şimdi yine bir tek eşinden.
Evet. Evet.
<laughs> Yani saydığımız zaman birçok e, eseri var. Bilhassa şeyin o ayrı bir kişi, ayrı, ayrı bir şekilde incelenmesi e, gereken bir Zeki Duygulu da. Ay, bir programa zor sığar. Hele müzikli bir program yapalım da bir başka.
Bir de müzikli program yaparız tabii ki.
Bu defa bak kendim teklif ediyorum şarkı söyleyelim diye.
Tamam, seve seve. Çünkü e, dediğim gibi İzmir'in bütün konularına değineceğiz. Yani kültürün yerine, kentin yerine, yaşayanları, yaşayanları ilgilenen bütün konulara değinmeyi arzu ediyorum. Sonra Mehmet Reşat Aysu geliyor. Ben Reşat Aysu'yu daha çok saz eserleriyle tanıyorum. Hani amatör bir izleyici olarak. Doğru mu söylüyorum?
Sözlü eserleri de var.
Hı.
Ee, evet, evet e, mutlaka öyle.
Ama ben daha çok tanıyorum gibi. Evet.
E, Yiğit de namıyla anılır. E, Reşat Aysu bilhassa saz semaylarıyla. E, hani o Ali Rıza Avni'nin e, rahmetlinin, bak Ali Rıza Avni de var.
Tabii Ali Rıza de var tabii.
Ona sıra gelmeden e, bahsettik. E, eski o radyoda çalınan ses ve saz dünyaları alalalam, ralalalam, ralalalam.
Bir de ünlü Kürdili Hicazkar saz semaisi var. Bizim koro hocamız Sayın Faruk Gültaş'la Kürdili Hicazkar bir eser olduğu zaman Reşat Aysu. Bir Reşat Aysu'yu başlar, ondan sonra Kürdili Hicazkar esere geçeriz. Oradan da benim beynimde yer etmiş o. Yani İzmir'in yetiştirdiği özellikle saz eserleri bestecilerin önemli, en önemlilerinden değil mi?
Çok önemli. Çok önemli. Çok önemli. E, hem de e, yani önemi e, şimdi e, daha çok dediğim gibi saz semayı bestelemiştir Reşat Aysu. Ama e, çok fazla olmamakla birlikte e, eserleri e, yenilikçidir.
Hı.
Yani saz semayı formunu bir başka boyuta getirmiştir.
Evet.
E, ben müzik severler bunu bilir zaten.
Tabii.
Tartışmaya gerek yok. Bir başka boyuta getirmiş biri. Önemli mi? Çok önemli biri.
Evet.
İzmir'in musikideki yerini konuşuyoruz. Kişilerden yola çıkarak.
Tabii kişilerin zaten ikinci bölümde artık musikide neler yapılır, neler yapılmalı, amatörler neler yapacak, profesyoneller neler yapacak, onları zaten uzman olarak sizden dinleyeceğiz. Benim elimde şimdi birkaç kişi daha var. Ne bileyim, Rüştü Şardağ, Yusuf Nalkesen, Avni Anıl. E biraz bahsedin bunlarda. Siz benden çok iyi tanırsınız bunları artık.
Estağfurullah. E, ev sahibi sizsiniz. E, kapıyı sizin açmanızı bekliyorum.
Ama <laughs> ben kapıyı açtım.
E, her ne kadar her ne kadar estağfurullah musiki ortamında e, belki bizden bekliyorsunuz ama ev sahibi sizsiniz.
Siz uzman olarak buyurun şimdi. Evet.
Şimdi e, Rüştü Şardağ bir defa yalnız müzik adamı değil. Başka yönleri de var.
Tabii. Siyaset.
Siyaset yönü de var, idareciliği var.
Siyaset.
Onları da bırakalım.
Tabii.
Ee, İzmir'de radyonun e, ilk kurucularından biri, İzmir Radyosu'nun e, kurucularından biri.
Evet. Zaten kurucular.
E, Müzik adamlığının yanında onlar dedi. Bir de asıl edebiyat tarafı var. Farsçayı çok iyi bilen biriydi rahmetli. E, bu konuda e, İran Şahı ile zaten o zamanki eski şahla, eski daha eski şahla, baba şahla e, yakınlığı olan da biriydi.
Evet.
Ondan e, nişanlar almış biriydi. Şimdi e, edebiyat yönü de çok yüksek.
Evet.
E, sadece bestekar değil, sözleri başka bestekarlar tarafından bestelenen şair aynı zamanda, güftekar diyelim daha doğrusu.
Evet.
Şey Nur Salkımı, Allah rahmet eylesin Nur Salkımı e, anacağım burada.
Mustafa
E, Nur Salkımı'nın sözleri onundur mesela.
Evet.
Nur Salkımısın, gül ki bahar bahtına yansın. Ne güzel bir söz. E, şimdi rahmetli Rüştü Bey böyle bir kişilikti. En sonunda e, buraya bize ders vermeye gelmişti. Edebiyat konusunda daha doğrusu e, bir söyleşi yapmaya gelmişti. E, öyle bir sohbetimiz olmuştu onunla. O da tabii çok büyük bir isim. Bir gece ansızın gelebilirim ya başka
Benim müzik hayatımda ilk sevdiğim şarkılardan biridir o.
biridir tabii.
İlk sevdiğim bin dokuz yüz yetmişli yıllarda herhalde yetmiş yetmiş beş yani o zamanlarda olmalı değil mi onun bestesi? O zaman duyduğuma göre ben ilk defa ilk duyduğum ve çok sevdiğim şarkılardan bir tanesiydi o benim.
Tahmin ederim. Tahmin ederim. Ben de öyle tahmin ediyorum.
Önce sözleri çok hoşuma gitmişti, sonra şarkısı da çok hoşuma gitti.
Şimdi e, şarkılar da böyle bir şey ki bakın, nasipleri şansları var demek ki. Siz şu anda diyorsunuz ki benim e, belki yani musikide ilk sevdiğim, en çok sevdiğim veya belki tanımama e, vesile olan eserlerden e, biri diyorsunuz. E, doğru. Bazı eserlerin özel bir hayran kitlesi vardır. Özel bir hayran yani. Bir şarkıların çoğu çok sevilir tabii ama bazı şarkılar sanki bir alfabe gibidir. Yani o şarkıdan yola çıkarak belki sevmiştir o kişiler onu. Siz de onu bahsettiniz mi? O bir besteci için çok güzel bir şey.
Tabii. Ki o zaman ben İzmir'de de değildim. Henüz İstanbul'daydım. Ben otuz yıllık İzmirliyim. otuz yıl öncesi İstanbul'daydı. Ben o zaman İstanbul'dayken İzmirli bir şarkı bestecinin şarkısını dinleyeceğim, seveceğim. Sonra İzmir'e geleceğim. Onun şarkısıyla bir programın içinde sohbet edeceğim. İnsan nerelere ulaşıyor belli olmuyor hiç. Yani nereden nereye, konu nereden nereye gidiyor onu düşünemiyor hiç.
Tabii doğru.
Evet.
Doğru. Yusuf Hoca'dan bahsettiniz.
Evet.
Ee, Yusuf Hoca da e, tabiri caizse doğma büyüme İzmirli diyebiliriz. Doğumu e, göçmen olması lazım ama çok küçük yaşta gelmiş diye e, bilirim.
Evet.
E, kasabada, Turgutlu'da e, bir şey almıyorsam.
Evet.
E, kasaba o zaman.
İsmi kasaba, evet.
İsmi kasaba. Şimdi e, Yusuf Hoca tam e, karakteristik bir İzmirli.
Eserlerinde de e, bu örneği e, görüyoruz. Halka biraz daha yakın. Yani e, musiki içerisinde bir yeri bir çizgisi var ama şarkılarının hemen hemen hepsi halk tarafından çok iyi anlaşılan bir bestekar.
Evet.
Bakın bu çok önemli.
Tabii.
Halk tarafından çok iyi anlaşılan bir bestekar. Zaman zaman tartışırız. Halk müziği nedir, sanat müziği nedir diye. Bazıları da bazen de der hani böyle e, sanat halk için mi yapılmalıdır, sanat için mi yapılmalıdır falan tartışması olur. E, tabii bu ister istemez konuşulur. Acaba nereye kadar, nedir diye. Yusuf Nalkesen'e baktığımız zaman halkı sanatın içine çeken bir adam.
Evet, pek çok şarkısı ezbere bilinen, ezbere bilinen bestecilerden biri, evet, doğru.
Ezbere bilinir. Milli marş gibi. Milli marş gibi.
Evet.
Yani o ağacın altını şimdi burada okumaya başlasam kameraman arkadaşlar hemen bizle beraber okumaya başlar.
<laughs> Evet, doğru.
Doğru mu?
Şey yanılıyor mu? Körfez'de Akşam onun muydu?
Başlar körfezde akşam.
O değil mi? Evet. Onun İzmir'i en güzel anlatan, en güzel tarif eden şarkılarından biri diye düşünürüm, düşünürüm onu. Yani pek bilinen bestelerinden biri değildir. Yani zaman zaman çalınan bir bestedir.
Hı hı, hı hı, hı.
Az önce söylediğimiz gibi yani herkesin dilinde olan değildir ama yani bir İzmirli besteci olarak bir de İzmir konuşurken İzmir'i çok güzel anlatan bir şarkı diye düşünürüm ben onu.
Aa, şimdi e, bir defa e, yaşadığı şehre hayran ve yaşadığı yere hizmet vermeye çalışan biri.
Evet.
Onun İzmir'le ilgili şarkısı tek bu değil.
Evet. Ve ben sadece en belirgin olarak o geldi aklıma birdenbire.
E, yani tabii başka şarkıları da var. E, bir, yani daha doğrusu tam İzmirli.
Evet.
Rakım Hoca gibi o da. Rakım Hoca gibi.
Rakım Hoca gibi İzmirli.
<laughs>
Şimdi tabii onu siz en başta da söylediniz. Hani İzmirli kabul edilmek için doğma büyüme olmak gerekmiyor. Yani o kentin duygularını paylaşmak, o kentin insanların hissettiklerini beraber hissedebilmek o kentli olmak için yetiyor diye düşünürüm.
Beni siyasete sokuyorsunuz şimdi. Konuşacağım yoksa şimdi burada.
Mus- musiki siyaseti konuşuyoruz.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Tamam.
Musiki siyaseti güzel.
Tamam.
Ee, ya şimdi e, ben e, şöyle bakarım. Bir e, şehrin gelişmesi, gelişebilmesi için o şehirde bir şeylerin yaşanması lazım.
Evet.
O şehir şehir olması lazım. Hikayeleri olması lazım. Büyümek derken hantal bir büyüme değil, kültürüyle beraber bir büyümesi olması lazım.
Tabii.
Ee, tabii ki o şehirde bunların olabilmesi için yalnız müzik adına değil, sanatçıların da yaşaması lazım.
Evet, elbette.
Bunu hep sizinle de konuşuruz zaman zaman, e, tartışırız. E, sanatçıların bu şehirde, bu şehirde yaşanması, yaşaması ve burada yaşanan hikayelerin anlatılması lazım.
Evet.
Resmedilmesi lazım. Bunları kim resmeder? Dışarıdan gelen biri bir eder, iki eder, üç eder. Çok güzeller çıkabilir içlerinden.
Tabii.
Ama ee, ne bileyim bir Yusuf Hoca gibi olacağını Bir Rakım Hoca gibi olacağını ben tahmin etmiyorum.
Evet, doğru.
Yani şimdi siz İstanbullusunuz. Ben İstanbul'a gelip de İstanbul'un e, çok güzel e, gezdiğim bir yerle veya gördüğüm bir yerle ilgili bir şarkı yapabilirim. Ama sizin gibi İstanbul'u koklamadım. Ben hayatımı hiç, hayatımda kendimi İstanbul'u hissetmedim.
Evet. Tabii farklı bir duygu o.
Yani benim benim yapacağım eserlerde belki İzmir geçer veya geçmez, önemli değil.
Evet.
Ama e, buradaki bir hikayeyi anlatırsam o zaten anlaşılır ve İzmir'i resmetmiş olurum.
Doğru.
Veya bu şehri resmetmiş olurum.
Tabii. Ben tabii bu arada hemen şunu söyleyeyim. Tabii ben İstanbul'luyum ve İstanbul'u memleketimi çok severim ama otuz iki yıldır da İzmir'deyim.
Yok tabii canım, tabii tabii.
<laughs> otuz iki yıldır da İzmir'deyim.
Hayır, ben en yakınımda siz olduğunuz için örnek olarak verdim.
Tabii, tabii. İzmir'e, İzmir'i yaşamak benim için gerçekten çok büyük bir onur, çok büyük bir zevk yani İzmir'i yaşamak gerçekten böyle.
Tabii.
Hocam şimdi sıra Avni Anıl'a geldi ama bir ara vermemiz gerekiyor. Zaten Avni Anıl'a da böyle tabii evet Avni Anıl'la uzun uzun konuşmamız lazım.
Çok uzun süre.
İzmir'in, yani İzmir sonradan gelmiş olsa bile İzmir'le bilinen değerlerinden biri olarak biraz uzunca konuşmamız lazım. İzin verirseniz bir ara verelim. Lütfen. İkinci bölümde tekrar kalan bestecilerimize devam edelim. Sayın izleyiciler, ikinci bölümde görüşmek üzere, kısa bir ara veriyoruz efendim.